Kardeşler, Adem Aleyhisselam'ın üzerinde olan ikinci bir vasıf da şu. Şimdi diyor ki Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı bağışlamasının ikinci vasfı da şu. Şeytanın bağışlanmamasının ikinci vasfı da şu. İyi dinleyin. Bağışlanmasının birinci vasfını anladık. Hatayı kendinde buldu. Hiçbir şey bahane etmedi. Şeytanın da bağışlanmamasının sebebi hatayı başkasında buldu. Adem Aleyhisselam'ın bağışlanmasının sebebi de şu. Ağaçtan elmayı yedi. Allah Azze ve Celle dedi ki seni o elmayı yedirmeye sebep olan nedir? Hemen uyardı. Ne yaptı Adem, Adem Aleyhisselam? Rabbena zalemna enfusena. Nefsimden başka bir şey değil ya Rabbi. Allah'ın uyarısına ne dedi? Hemen boynunu büktü. Boynunu büktü. Benden sebep affet ya Rabbi. Kendi nefsini kınadı. Yani bir uyarı geldiği zaman ama şeytana dedi. Dedi ki seni secde etmekten alıkoyan neydi dedi. Ene hayrun dedi, ben ondan hayırlıyım. Bir de gadaplandı. Ben ondan hayırlıyım, ben ateşteyim o çamurdan. Göreceksin diyor Allah Azze ve Celle'ye. Bütün insanlığı da ben azdıracağım diyor. Sana ibadet edecek kimse de kalmayacak diyor. Allah Allah. Anladın mı kardeşler? Adem Aleyhisselam bir uyarı geldiği zaman hemen affet ya Rabbi. Ne demek oluyor? Ben bugün Mehmet kardeşimin bir hatasını gördüğüm zaman Mehmet kardeşim Allah'tan kork. Yaptığın günah dediğim zaman Allah'ım affet. Ben hata yaptım. Kardeşim beni uyardı derse Adem Aleyhisselam'ın vasfını alıyor ve Allah onu affediyor. <clears throat> Ama derse ki ayet diyor ki وَاِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا اللّٰهَ أَخَذَتْهُ الْعِزَّةُ بِالْاِسْمِ حَسْبُهُ cehennem. Diyor ki onları uyardığın zaman şeytanın vasfını taşıyanlar hemen ne yaparlar? Kibirlenirler, bir de sinirlenirler diyor. Yok mu? Adam bir günah işliyor. Adama diyorsun ki yapma. Allah bundan razı değil. İşine bak diyor. Bir tek de bu dini siz biliyorsunuz diyor. Başımıza gelmiştir, hepimizin başına gelmiştir. Cehennem kafidir. İşte o şeytanın vasfını taşıyanlara şeytan nasıl Allah-u Teala yapmış olduğun hatadır dedi. Şeytan ne dedi? Ben ondan hayırlıyım dedi. Ben ateşten, o topraktan yaratıldı. Yetmedi, daha da kızdı. Herkesi de azdıracağım dedi. Adem Aleyhisselam'a niye böyle yaptın ey Adem dedi. Dedi ki affet ya Rabbi. Hata yaptım. Beni bağışla dedi. Anladık mı kardeşler? İkinci mesele Adem Aleyhisselam'ın bağışlanmasının ikinci meselesini anladık mı? Biz de böyle yaparsak ikinci vasıf, biri seni uyardığı zaman kardeşine teşekkür et. Allah razı olsun kardeşim. Zaten o asıl kardeş odur ha. Vallahi asıl kardeşin odur senin. Çünkü senin ahiretini düşünüyor. Yapmış olduğun günahtır. Tabi söylemenin de usulü var. Adam bir laf sokuyor. Yani emrin maruf mu yapıyor, laf mı sokuyor belli değil yani. O da olmaz. Adam inceden inceden dokunduruyor. Olmaz, emri maruftur. Böyle bir şey yok.
Var yani başımıza geliyor böyle şeyler. Duyuyoruz yani hocam öyle bir laf söyledi diyor. <laughs> Altından kalkamıyorum diyor. Allah Allah. Bu ikinci vasıf kardeşler. Bir de üçüncü, üçüncü bir mesele var. Adem birincisi kendinden bildi Adem Aleyhisselam. İkincisi hemen uyarıldığı zaman ne yaptı? Uyarıyı güzelce karşıladı. Üçüncüsü ise hemen Allah-u Teala hemen tövbe etti. Hemen. Yani sorgulamadı, beklemedi. Hemen affet ya Rabbi dedi. Ağaçtan meyve yedi. Allah-u Teala diyor ki hani la takrabe hazihi şecera dedi. Ağaca yaklaşma. Yedikten sonra bir de avret mahalli hemen açıldı. Hemen ne yaptı? Bu başına gelir gelmez Rabbena zalemna enfusena. Affet ya Rabbi. Affet ya Rabbi, ben nefsime yenik düştüm. Hemen peşinden tövbe etti. Yani bir günah işlediği zaman hemen akabinde tövbe ediyor. Bağışlanmasının sebebi de bu. Tövbe farz-ı ayindir kardeşler. Farz-ı ayin. Yani sen mesela Allah muhafaza bir zina işledin. Zina ne? Hata, günah, masiyet değil mi? Büyük bir günah. Ama sen o zinayı işledikten sonra hemen akabinde tövbe etmezsen o da ayrı bir günah. Çünkü farz-ı ayini de terk etmiş oluyorsun. Şimdi namazın vakti girdiği zaman namaz kılmazsan ne olur? Günahkar olmuş olursun. Çünkü vakti girmiştir. Sen de zina yaptığın zaman zinanın vakti de neydir? Yani onu silecek olan da nedir günahını? Tövbesidir. Hemen yapman gerekiyor. Yapmazsan ya şunu deme yani. Sakın şunu deme. Ya ben bunu yarın yine yapacağım. Bu hataya bir daha düşeceğim. Bu şeytandan. Yarın da düşsen, bir dakika sonra da düşsen yine tövbe et. Yine tövbe et. Zina yaptın, Allah muhafaza. Allah uzak etsin öyle şeylerden. on dakika sonra bir daha düşme tehliken var. Tövbe et. Çünkü Allah seviyor. Adem Aleyhisselam hemen tövbe etti. Allah kabul etti Azze ve Celle. Ne dedik? Bizim fıtratımızda var günaha meyil. Günaha düşmek bizim fıtratımızda var. Allah Resulü demedi mi? Zaten günah işlemezseniz sizi Allah-u Teala helak eder. Allah-u Teala'nın sevdiği günaha düşecek insanoğlu. Düşmemek için elinden geleni yapacak. Ama bizim fıtratımızda günaha düşmek var. Düştüğü zaman ama hemen tövbe edecek. Allah öyle bir kul istiyor kendisine. Allah öyle kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Sakın ha sakın. Allah'ım çok günah işledim ya Rabbi. Ben çok günah işledim. Zina yaptım, içki içtim, adam öldürdüm, akla gelmedik bir sürü günah işledim. Beni Allah affetmez. Allah'ımız diyor ki la taknadu min rahmetillah. Sakın ha benim rahmetimden ümit kesme diyor. İnna Allaha yağfiru zunube cemi'a. Ben bütün günahları affederim diyor. Kim diyor bunu? Bizim sahibimiz olan Allah diyor. Allah tuhliful mi'ad. O vaadinden sözünden geri dönmez. Ne demişse haktır. Yaparım diyor Allah'ımız Azze ve Celle.
Meseleyi anlamak lazım. Mesele kendinin bir hulikal insanu daifen. Kendinin bir zayıf olduğunu bileceksin. Allah öyle diyor. Seni zayıf yarattı. Günaha meyillisin. Hataya düşersin. Ama Adem Aleyhisselam'ın yolunu takip et. Hemen nefsini kına. Akabinde hemen ne yap? Seni birisi uyardığı zaman da hemen ona teşekkür et, Allah'a yönel. Ve hemen de ne yap? Tövbe et diyor Allah'ımız Azze ve Celle. Beni memnun edecek odur diyor kardeşler. Bazı sebepler vardır bizim günahlarımızın dökülmesine sebep. O da dün pikniğe gittik kardeşlerimizle. Abdest alırken aslında ben onu ilk zamanlar söylemiştim ama unutmuşlardır. Çok basit bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bize söylemiş olduğu bir şey. Kim ki diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bol bol tövbe insanı temizlenmesine vesile olur. Nasıl su insanın bedenen temizlenmesine vesile olursa tövbe de onun mana aleminde temizlenmesine sebep olur. Güzelce diyor abdestini aldı. Parmaklarının arasını hilalledi güzelce. Şuraya kadar biliyorsunuz bu dirsekler de içeride abdesti. Buraya kadar aldı. Farziyetleri söylüyorum. Sonra yüzünü güzelce yıkadı. Şuradan işaretle buraya kadar. Sonra başının dörtte birini meshetti ve ayaklarını aşık kemikleri de içinde olmak suretiyle yıkadı. Sonra sünnetleri yaptı. Ağzını, burnunu, yani tabi onların sırası var, onları biliyoruz. Yani ben farzın sünneti söylüyorum. Ağzını, burnunu, kulaklarını, ensesini meshetti. Güzelce. Müstahapları yaptı. Ve diyor akabinde şunu derse diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Ya Rabbi, ben şahitlik ederim ki senden başka ilah yok. Ve senin ortağın da yok. Ben yine şahitlik ederim ki Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem senin Resulün ve elçindir dese. Ve devamında dese ki Allahümme cealni minet tevvabine. Beni tövbe edenlerden kıl dese. Ve cealni minel mutatahhirin. Beni temizlenenlerden kıl dese Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki ona diyor cennetin sekiz kapısı açılır. Cennetin sekiz kapısı açılır diyor. Zor bir şey değil ya. Türkçesini söyle. Ya Rabbi beni tövbe edenlerden kıl. Ya Rabbi beni temizlenenlerden kıl. De yani her abdestin akabinde bunu söyle. Nasıl su bedenin kirini götürüyorsa bu da diyor o insandaki bütün kiri alır götürür mana aleminde. Çünkü kardeşler biz her günah işlediğimizde kalbimize ne geliyor? Bir karalık. Estağfirullah. Kella bel râne alâ kulûbihim mâ kânû yeksibûn. Her günah işlediğinde diyor kalbe bir damla karalık gelir. Bak kalbi kapkara olur diyor. Ama Allahu Teala'ya tabi karalık oldukça da sen Allahu Teala'dan uzaklaşıyorsun. Artık şeytanın tarafına yöneliyorsun. Ama sen tövbe ettikçe kalbindeki karalık gider ve adım adım Allahu Teala'ya tekrar yaklaşırsın diyor.
Anladık mı? Nasıl? Hani biraz önce dedik ya, Allah Azze ve Celle bir kul günah işlediği zaman onun ne ihtiyacı varsa ondan mahrum eder dedik. Hatırladınız mı? Ha, tövbe ederse neye ihtiyacı varsa Allah da ona onu verir diyor. Çok basit ama gel de bu nefse anlat. Çok basit aslında yapılacak şeyler ama gel de bunun takibini yap. Kazanmak kolay ama bu kolayı yapmak zor. Allah yapanlardan eylesin inşallah.